Bundan tam üç yıl önce, yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde Türk sinemasının efsanevi kahramanı Cüneyt Arkın hayata gözlerini yumdu. Asıl adı Fahrettin Cüreklibatır olan Arkın, doktorluktan Yeşilçam'a uzanan sıra dışı yolculuğunda üç yüzü aşkın filmde rol almış, kuşaklar boyu milyonların sevgisini kazanmıştır. Kariyeri boyunca romantik jönlerden tarihi savaşçılara, uzay maceracılarından fedakar babalara dek pek çok karaktere hayat veren Arkın, bugün hala halkın gönlünde gerçek bir kahraman olarak yaşamaktadır. Bu belgesel anlatımında onun çocukluğundan başlayan ve iki bin yirmi ikide sona eren yaşam öyküsünü, doktorluk yıllarını, Yeşilçam'da zirveye çıkışını, unutulmaz filmlerini, özel hayatını, siyasi duruşunu ve kültürel mirasını tarihsel bağlam içinde sürükleyici bir dille aktaracağız. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, Kimoloji kanalına abone olmayı ve katıl butonuna tıklayarak bize destek olmayı unutmayın. Cüneyt Arkın, yedi Eylül bin dokuz yüz otuz yedide Eskişehir'in Odunpazarı ilçesine bağlı Karaçay köyünde yoksul bir çiftçi ailesinin çocuğu olarak dünyaya geldi. Babası Hacı Yakup Cüreklibatır, Kurtuluş Savaşı gazisi bir köy emekçisiydi. Sert mizaçlı fakat adil bir insandı. Küçük Fahrettin, yokluk ve zorluklar içinde büyürken dahi büyük hayaller kuruyordu. İlerleyen yıllarda çocukluğunu anlatırken açlıktan nefesimiz bile kokuyordu. Kardeşlerim açlıktan öldü, benim yaşamam mucizeydi sözleriyle o yılların zorluğunu dile getirecekti. Eskişehir'de okudu, Atatürk Lisesi'ni başarıyla bitirdi. Bu dönemde sınıf arkadaşlarından biri, ileride ünlü bir eğitimci ve belediye başkanı olacak Yılmaz Büyükerşen'di. İdealleri onu İstanbul'a yönlendirdi. bin dokuz yüz ellilerin sonunda İstanbul Üniversitesi Tıp Fakültesine girdi ve bin dokuz yüz altmış bir yılında mezun olarak tıp doktoru unvanını kazandı. Eğitimini tamamladıktan sonra bir süre hekimlik yaparak hem mesleğini icra etti hem de ailesine destek oldu. Genç doktor Fahrettin için hayat bin dokuz yüz altmış üç yılında beklenmedik bir rota çizdi. Askerlik hizmetini yedek subay olarak Eskişehir'de yaparken bir gün görev esnasında tesadüfen bir film setiyle yolları kesişti. O sırada yönetmenliğini Halit Refiğ'in yaptığı Şafak Bekçileri filminin çekimleri sürüyor. Dönemin ünlü aktörü Göksel Arsoy başrolde oynuyordu. Refi, uzun boylu, karizmatik yedek subayın duruşundaki ışığı fark etti. Fahrettin'in yüz hatları, enerjisi ve doğal yeteneği yönetmeni etkilemişti. Tam da o günlerde Fahrettin, Artist dergisinin düzenlediği bir oyunculuk yarışmasına da katılmış ve birincilik kazanmıştı. Halit Refiğ ona sinema dünyasına adım atmayı teklif ettiğinde Fahrettin teklifi kabul etti ve hayatı geri dönülmez biçimde değişmeye başladı. Böylece bin dokuz yüz altmış üç yılında Fahrettin Cüreklibatır henüz yirmi altı yaşındayken Yeşilçam'da oyunculuğa başladı. İlk iş olarak kendine özgü bir sahne ismi gerekiyordu. Gazeteci Vecdi Benderli'nin önerisiyle ünlü tiyatrocu Cüneyt Gökçer'in isminden Cüneyt Ve bir başka oyuncu Ramazan Arkın'ın soyadından Arkın alınarak Cüneyt Arkın adı yaratıldı. Sinema perdesinde yeni bir yıldız doğmuştu. Cüneyt Arkın, oyunculuğa adım attığı ilk iki yıl içinde en az otuz filmde rol aldı. Yeşilçam'ın o dönemdeki inanılmaz üretken temposu içinde hızla pişti. Başlangıçta birkaç küçük rol ve figüranlık deneyimi oldu. Ancak yakışıklılığı ve doğal oyunculuğuyla dikkat çekmesi uzun sürmedi. Yeşilçam ona kollarını açmıştı. bin dokuz yüz altmış dört yılından itibaren romantik filmlerde dönemin dört büyük kadın starı Türkan Şoray, Fatma Girik, Hülya Koçyiğit ve Filiz Akın gibi isimlerle başroller paylaştı. Gönül çelen jön karakterleri başarıyla canlandırdı. Cüneyt Arkın'ın sinema kariyerindeki asıl kırılma anı Halit Refiğ'in yönettiği Gurbet Kuşları filminde geldi. Filmin final sahnesindeki kavga sekansı öylesine etkileyiciydi ki bu genç aktörün aksiyon potansiyelini ortaya koydu. Halit Refiğ, Arkın'a "Sen yalnız romantik roller için değil, aksiyon filmleri için de biçilmiş kaftansın" diyerek yol gösterdi. Bu dönemde Cüneyt Arkın kendi sınırlarını zorlamaya karar verdi. İstanbul'a gelen ünlü Medrano Sirk'inde altı ay boyunca akrobasi ve dövüş sanatları eğitimi aldı. Bu eğitim sayesinde ata binme, kılıç kullanma, yüksekten atlama gibi becerilerde ustalaştı. Kendi ifadesiyle sinema için vücudunu bir enstrüman gibi eğitmeye başlamıştı. Öğrendiklerini kısa sürede filmlere yansıtarak Türk sinemasında daha önce örneği görülmemiş bir aksiyon stilini beyaz perdeye taşıdı. bin dokuz yüz altmışların ortasından itibaren Cüneyt Arkın artık Yeşilçam'ın aranan bir yıldızıydı. Romantik jön rollerinden aksiyon kahramanlığına hızlı bir geçiş yapan Arkın, arka arkaya gelen tarihi ve macera filmleriyle ününü pekiştirdi. Özellikle Malkoçoğlu, Battal Gazi ve Kara Murat gibi serilerde canlandırdığı karakterler onu bir neslin gözünde yenilmez bir halk kahramanı konumuna yükseltti. Bu filmlerde Cüneyt Arkın, Osmanlı'nın efsanevi akıncı beylerini, Anadolu destanlarının yiğit savaşçılarını büyük bir inandırıcılıkla oynadı. Zırhını kuşanıp kılıcını alan bu yalnız kahraman, beyaz perdede tek başına ordularla çarpışıyor. Zulme karşı mazlumun yanında duruyor. Her seferinde adaleti sağlıyordu. Arkın'ın bin dokuz yüz yetmişlere damga vuran bu tarihi aksiyon filmleri Türk sinemasında ayrı bir türün doğmasına vesile oldu. Artık Cüneyt Arkın filmi denildiğinde akla bol kılıçlı kalkanlı dövüş sahneleri, at koşturmaları, yüksek tempolu maceralar geliyordu. Üstelik tüm bu tehlikeli sahnelerde Cüneyt Arkın canını dişine takarak asla dublör kullanmıyor. Her atlayışı, her kavgayı bizzat kendisi gerçekleştiriyordu. Bu cesareti yüzünden defalarca yaralanmış, kemikleri kırılmış, omuriliğinden sakatlanma pahasına aksiyon sahnelerinden kaçmamıştı.
Cüneyt Arkın sadece tarihi filmlerle sınırlı kalmadı. Birçok farklı türde yapımda yer alarak geniş bir yelpazede oyunculuk sergiledi. bin dokuz yüz yetmişlerin sonlarında ise iki film onun sanat hayatında ayrı bir yer tuttu. Toplumsal içerikli Maden ve Vatandaş Rıza filmleri. Maden filminde bir maden işçisini canlandıran Arkın, işçi hakları ve dayanışma temasını başarıyla yansıtarak takdir topladı. Vatandaş Rıza'da ise arka sokakların yoksul ama onurlu insanlarına ayna tutan bir hikayenin başrolündeydi. Bu roller onun sadece aksiyon yıldızı değil, aynı zamanda güçlü bir karakter oyuncusu olduğunu da kanıtladı. bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Adana Altın Koza Film Festivali'nde Cüneyt Arkın, Yaralı Kurt filmindeki performansıyla en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görülmüştü. Ne var ki bu ödülün gölgesinde kalan bir olay yaşandı. Aynı festivalde ilk oylamada jüri, ünlü yönetmen oyuncu Yılmaz Güney'i Baba filmindeki rolüyle birinci seçmişti. Ancak dönemin siyasi baskıları sonucu karar değiştirilip ödül Cüneyt Arkın'a verildi. Bu durumu onuruna yediremeyen Arkın, haksızlığa uğrayan meslektaşı Güney'e saygısından ötürü ödülü reddetti. bin dokuz yüz seksenlere gelindiğinde Cüneyt Arkın artık bir yaşayan efsane konumundaydı. Bu dönemde teknoloji ve bütçe kısıtlarıyla çekilen bazı filmleri ilerleyen yıllarda kült statüsü kazandı. Özellikle bin dokuz yüz seksen iki yapımı Dünyayı Kurtaran Adam, düşük prodüksiyonuyla uluslararası arenada Türk Star Wars'u lakabıyla anılarak kült bir fenomen haline geldi. bin dokuz yüz seksenlerin ortalarında Arkın, Ölüm Savaşçısı, Kavga, İki Başlı Dev gibi aksiyon filmleriyle seriyi sürdürdü. bin dokuz yüz doksanlara geldiğimizde ise sinemanın yanı sıra televizyona da geçiş yaptı. Polisiye dizilerde ve aile dramlarında rol alarak ekranlarda boy gösterdi. Cüneyt Arkın'ın kamera arkasındaki hayatı da en az filmleri kadar ilgi çekiciydi. bin dokuz yüz altmış dört yılında henüz tıp fakültesindeyken tanıştığı sınıf arkadaşı Doktor Güler Mocan ile ilk evliliğini yaptı. Bu evlilikten kızı Filiz dünyaya geldi. Ne var ki genç bir doktorun Yeşilçam'da hızla yükselen şöhreti aile hayatını zorladı. Arkın'ın gece gündüz setlerde geçen yoğun temposu nedeniyle bu evlilik uzun ömürlü olmadı ve bin dokuz yüz altmış sekizde sona erdi. Aynı yıl sahne adı olarak Cüneyt Arkın ismini resmen benimsedi. Hayat ona çok geçmeden yeni bir aşk getirdi. bin dokuz yüz altmış sekizde bir davette tanıştığı Betül Işıl, zengin bir ailenin İsviçre'de eğitim görmüş zarif kızıydı. Cüneyt Arkın ve Betül Hanım bin dokuz yüz altmış dokuzda nişanlandı ve bir yıl sonra evlendi. Bu mutlu beraberlikten iki oğulları oldu: Kaan ve Murat. Özellikle Murat Arkın, yıllar içinde babasının izinden giderek oyunculuğa atıldı. Bazı dizi ve filmlerde rol alarak Arkın soyadını yaşatmaya devam etti. Cüneyt Arkın'ın özel hayatındaki en büyük sınavlardan biri, kariyerinin zirvesinde mücadele ettiği alkol bağımlılığı oldu.
Yoğun iş temposu ve şöhret baskısı onu alkole sürükledi. Defalarca tedavi görüp iradesini sınamak zorunda kalan Arkın, sonunda bu bağımlılığın pençesinden kurtulmayı başardı. Özel yaşamında ailesine çok düşkün, duygusal ve babacan olarak tanınan Cüneyt Arkın, toplumsal konularda ve siyasette de duyarlıydı. Türk milliyetçisi kimliğiyle bilinen Arkın, ülkesinin değerlerine her platformda sahip çıktı. bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinde Anavatan Partisi'nden memleketi Eskişehir'de milletvekili adayı oldu, ancak seçilemedi. iki bin iki seçimleri öncesi dönemin ANAP Genel Başkanı Mesut Yılmaz tarafından yeniden adaylık teklifi aldıysa da aktif siyaset sahnesinde yer almayı tercih etmediği bilinmektedir. Usta yönetmen ve yazarların dile getirdiği gibi Türk sinemasının süper kahramanı Cüneyt Arkın'dır demek abartı olmaz. Onun Malkoçoğlu ya da Battal Gazi olarak kılıç salladığı sahneler, kahramanca tiratları, düşmanları alt ettiği efsanevi dövüş sekansları nesiller boyu unutulmadı. Cüneyt Arkın, sanat yaşamı boyunca sayısız ödülle onurlandırıldı. bin dokuz yüz altmış dokuzda Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde İnsanlar Yaşadıkça filmiyle en iyi erkek oyuncu ödülünü kazanarak oyunculuğunu taçlandırdı. bin dokuz yüz yetmiş altıda bir Altın Portakal daha aldı. bin dokuz yüz doksan dokuzda Antalya'da Yaşam Boyu Onur Ödülü verildi. En anlamlı ödüllerden biri ise iki bin yirmi birde geldi. Türk sinemasına yaptığı eşsiz katkılar nedeniyle Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Büyük Ödülü'ne layık görüldü. yirmi sekiz Haziran iki bin yirmi iki tarihinde İstanbul'da geçirdiği kalp durması sonucu seksen dört yaşında hayata gözlerini yumdu. Vefat haberi Türkiye'yi derin bir yasa boğdu. Çünkü herkes sanki aileden bir büyüğünü kaybetmişçesine üzüldü. otuz Haziran iki bin yirmi ikide İstanbul'daki Atatürk Kültür Merkezi'nde devlet töreni düzenlendi. Sanatçılar ve sevenleri onu son yolculuğunda yalnız bırakmadı. Teşvikiye Camii'ndeki cenaze namazının ardından Büyük Usta'nın naaşı Zincirlikuyu Mezarlığı'nda toprağa verildi. Cüneyt Arkın yalnızca bir film yıldızı değil, halkın bağrından çıkmış gerçek bir kahramandı. Doktorluk mesleğiyle insan hayatına hizmet ederek başlayan, sonra sinema perdesinde destanlar yazan bu büyük insan, dürüstlüğü, vatan sevgisi ve çalışkanlığıyla da örnek oldu. Onun adı, tıpkı canlandırdığı efsanevi karakterler gibi yıllar geçse de unutulmayacak. Yeşilçam'ın efsanevi kahramanı Cüneyt Arkın, gönlümüzde ilelebet yaşayacak. Çünkü o, Türk halkının öz değerlerini temsil eden ölümsüz bir efsanedir. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenmeyi, Kimoloji kanalına abone olmayı ve katıl butonuna tıklayarak bize destek olmayı unutmayın.